Tú eres mala, tú en mi cama, baby, no te vayas. ¿Qué tengo que hacer pa' que tú seas mi mujer? Baby, dime.
Kanka açtık mı?
Evet kanka açtık. Merhaba arkadaşlar. Benim erkek sesi. Boş verin, Türkçe ses yok amk.
Evet arkadaşlar. Benim sesim kız. Ben Lina. Slay.
Slay artı biz.
Evet başlıyoruz.
İlk soruya bakıyoruz.
Birbirinize yakın mısınız demiş.
Kankam Şanlıurfa, ben Ankara'da oturuyorum. Mesafe olarak uzaktayız.
Ama bize söküyor mu dot kankam?
Tabii ki sökmez. Yine de konuşuruz.
İki soruya geçelim. Hiç görüntülü konuştunuz mu demiş.
Oho bin kere konuşmuşuzdur görüntülü konuşurkenim. Yemek yedik, bildiğiniz her mallığı yaptık. Bile yaptık bacım ya.
Anlayacağınız.
Ha, sen de bir kızsan ben fena.
Tamam kankam, şimdi üç soru gelsin. O kaçıncı sınıfa gidip, sen kaça gidiyorsun demiş. Ben yedi. Sınıfa geçtim, Lina'm kankam her şeyimde altı. Sınıfa geçti, bence sınıf ve yaş fark etmiyor. Kankam iyi mi iyi, gerisi boş.
Ay ay ya kanka tabii. Şimdi dört geliyor.
O kaç yaşında sen kaç yaşındasın demiş.
Fatoş'um on iki yaşında seneye. Ç'e girecek ben de. on bir yaşındayım. Seneye on ikiye gireceğim.
Diğer soru gelsin, nokta kaldı merak etmeyin. Birbirinizin ailesini gördünüz mü demiş. Benim annem Lina'yı biliyor, babam da biliyor, ablam da, kardeşim de sekiz C.
Benim herhalde görmedi ama. Görmüş olabilir K S J S K.
Olsun Lina'm kankam.
Ve son soru.
Birbirinizi hiç gördünüz mü demiş.
Arkadaşlar, ohu tabii ki. Gördük. Her gün konuşuyoruz zaten. Birbirimizin evdeki halini biliyoruz. Yani her halimizi bile biliyoruz. Birbirimizi de biliyoruz. Zaten S K S J.
Evet tabii ki biliyoruz. Kankam, başka soru yok. Yazmadılar, isterseniz başka partta gelir ama on soru falan. Çok yazarsınız.
Biye aşkolar.
Vice aşko.
Fetoşum kapat.
Tamam.